Abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Livik'te gene doğudayız. Tabii ki Iron Team olarak. Bakalım neler yapabileceğiz.
Ama bu sefer, bu sefer galiba adam yok.
Adam olmayabilir.
Genelde bol adam çıkardı.
Sıkın, sıkıntı yok. Biz adamları buluruz Neco. Olmaz mı?
Hemen. Hemen.
Onlar bizi bulmuyorsa biz onları buluruz.
Aha da M K'mı da buldum. Gelin lan bana.
Sen M K'yı buldun da bana böyle yedi yüz altmış iki falan filan.
yedi altmış iki bir tek A K var.
A K olmaz. Biz seslere doğru oynayalım istersen. Önümüz.
Önümüzde gerçek adam varmış. Tepe tepe tepe.
Hangi tepeye?
Bitti. Orada nerede çıktı? Nereden çıktı? Ne için çıktı? Gerçek he. Adamlar. Görüş var mı?
Yok. Yok ama yakın biri var.
Helal. Bayıldığını mı öldürdün?
Aynen. Ama önümüzde yakın biri var. Bu arada gerçek o adam.
Ne niyetli değil.
Ulan benim sıktığıma.
Sıfıra sıfırım. Mermi bitti. Bot bana mermi ver. Ver. Mermi var, mermim yok.
Enemies ahead!
Ya eh bu oyun be ya. Ben mermi ziyan etmedim hiç ya. <laughs> üç mermi attım. Üçü de kafa.
Nerede bunlar?
Abi şu an kaç yaşım var? Oyun zaten tamam yani. Bundan sonraki el. Aa abi bot aldı.
Ya
Ben iki bot aldım. dört adam, dört yaşım var senin.
üç adam var. Bir, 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 bir kişi gerçekti de orada.
Benim ikinci gerçekti muhtemelen.
Arkamıza doğru şu arka tarafa.
Evet biri orada.
I got supplies.
Evet. Abi mermiye ihtiyacım var. Sıfıra sıfırım. Sadece M K'da yirmi yedi tane var. Yani yedi altmış.
beş elli altı mı? Al beş elli altı.
Evet.
I got supplies.
Attım.
Ee, abi ee, S K S falan için bunu kullanırsın.
Açıcı attım.
Ya bunu kullanırsın. yedi altmış iki attım. Atıcı kullan.
Hadi.
Bir denemeni tavsiye ederim.
Dürbün var mı? Yok.
Oto susturucu var. Güzel aldım. Bende dördüm var kendime kadar ama.
Tamam.
S K S bulduysan verebilirim.
Yok. Araba Kar doksan sekizim vardı.
Abi sen S K S yap.
Yok ki neyi ne yapayım? Bulabilsek yapacağım.
Tabii. Ben mermi bayağı bir buldum. Bunu da buldum. Çok güzel oldu.
yedi yüz altmış iki bulursan söyle.
Tamamdır. S L R var. Ol-, olmuyordu herhalde.
I got supplies. I got supplies.
yedi altmış iki. yedi yüz altmış iki. Berili işaretledim abi.
Araba var mı?
Yok. Berili işaretledim, kaçırma.
Hemen geliyorum şimdi. Hemen gidelim ya, çıkalım.
Aynen aynen, durmak yok. Buradan mermi de alabilirsin.
I got supplies.
Oğlum bu red zone niye bize verip verip duruyor ya?
Oyunun adı hep bareli var. Ben gidiyorum bir. Öbür tarafa adam bakınayım.
Hayır yani.
Araba yok.
Tamam, ileri doğru rushlayalım.
Araba niye yok?
Enemies ahead.
Ben öbür tarafa gittim.
O taraftan pek adam olmaz.
Araba çıkar belki de. Araba çıkar diye gittim ya. Adamdan dolayı değil. Ama o da çıkmadı.
Bu dakikadan sonra dolanmamız lazım arabayla seri bir şekilde.
altı x buldum. Sana veririm. Araba buldum. Geliyorum.
Yanındayım. Oğlum ne yapayım?
altı yaptım. altı yaptım. altı yaptım.
Altıyı mı aldım?
Araba aldım.
Devam.
Bırak bırak bırak. Go go go. Hey, fall back. Buradan çok güzel çıkar ileride ya.
Buralara girmiş mi? Güzel.
Abi çok kötü oldu ya. Abi bir canavar Yevan Yunan. Neyse. O bottu herhalde, biri işi çok karıştırdı. Mermi bitti, durdurdu.
<laughs> Aynen. Sen şuradakini görmedin değil mi?
Enemies ahead.
İşte o bot değil miydi? Biri bottu bunların.
Abi bu adam ne sağ sol yaptı ya.
Ona ben sağdan da vurdum, soldan da vurdum.
Arkamız.
Onları sen al abi.
Arkamız, hemen gidiyorum.
Sen rush'la git. Sen git. Sen git. Benim kite falan da ihtiyacım var.
Sen bak oraya.
Görünürde kimse yok ya.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Nerede?
Gerçek. Abi bir tane daha adam var. Alsana şunu.
Marked a location.
Uğur abi işaretliyorum.
Gördüm de.
Uğur abi.
Gördüm gördüm.
He, onu bitir.
Onu gördüm. yedi yüz altmış iki. Aa, şeyim yok.
Dikeyim mi yok?
Dikeyim yok. Ben de diyorum niye bu kadar sekiyor?
Kompansatör yok.
Komp dikey yok.
Komp istiyor mu? Komp var mı?
Evet evet geliyorum. Komp da yok, dikey de yok. Açılı da alırım.
Tamam. Ee, orada şey kırmızıdan var.
Açılı mı?
Bir dakika. Kırmızı.
Marked an enemy's death crate.
Ben sana alayım onları. Direkt al şunların ikisini. Abi attım.
Dikey varmış.
Yarım yarım tutamak ve kompansatör attım dışarıya.
Dikey aldım. Kompu alırım.
Tamam.
Tamam. Gidebiliriz.
dört. Beklediğimden az kalmışız. Sen aldın herhalde ben aldım.
Otomatik susturucu attım.
Gerek yok var. Yine sıkıyorlar.
Önüm, önümüz normal adam bunlar ha.
Aynen aynen. Kaldı altı kişi zaten.
Bunları iyi yaladık.
Çok hızlı bir win hemen.
Hemen. Çok iyi.
Alan büyük şu an bu arada.
Aynen. Araç var. Göremedim.
Ben de görmüyorum. Evlerde çatışıyorlar herhalde.
Biri şurada.
Enemies ahead.
Yakın mı arkadaş oynayalım. Helal. Tertemiz.
Gördüm arabanın üstünde.
Tam
Enemies ahead. Marked a location.
bu tarafta ben de gördüm şu anda.
Rushlayacağız mı?
Başlıyorum. Ama biraz bombalayalım önce.
Bekle. Lan çok az canı var Neco ha.
Enemies ahead.
Görüşüm yok.
Bana gel. Sağımda çok az canı var, kit basıyor bak. Şu taşın arkasında.
Enemies ahead.
Bu tarafa kaçıyor. Evlere doğru gidiyor.
Enemies ahead.
Bir tane çok yakın abi.
Ağacın orada.
Gel gel hafif hafif sola gel. Böyle ufak ufak ufak. Gel gel gel. Ah be niye bozuldu? Gel daha.
Dur buraya al.
Tamam.
Tamam. Çok iyisin. Ev, bak sağda.
Tamam abi.
Gördün mü?
Geliyor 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 gel.
Gelmeye çalışıyor. Kurnaz gelmeye çalışıyor. Gelsin. Bomba atmasın da.
Atar.
Bekle.
Direkt atar. Ben arkaya kaçtım. Temiz.
Temiz. Tamam.
Açıyla yürü be. Helal olsun. Eğer kızsa onu düşünmesi.
Enemies ahead.
Nerede adam?
O taraftan ses geldi.
Ne zaman geldi?
Çatışmaya başladığımızda.
Orada temizdir ya. Hepsi birbirini yedi çünkü. Dört kişi çekti.
Alana gidelim.
Adam var, adam var.
Bayağı vurdum.
Adam var.
Artık yok.
Artık yok. Çok iyiyiz. Devam ki.
Devam.
Alana.
Can bas abi. Bu sıfırla.
Bastım basın. Full.
Sağlık çantası ve
Devam ki. Hızcılar ikiye iki kaldık.
güzel güzel.
Hadi bakalım.
Pusucular kaldı. Arabamız sınırda. Araba kadar kaldı.
Bir pusucular var aynen.
Bir fullleyelim. Şırınga atayım mı?
Yo yo şırıngam var.
Bu fulle.
Devam.
<laughs> Ben yarımken full şırınga içiyorum, o kadar bol. Full artı fullüm tabi. Rahatça vuruyoruz adamlarda. Abi dip dibe duralım. Geliyorum.
Aynen aynen gel. Bunlar bu tarafta olmayabilir yalnız herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Abi hiç belli olmaz. Her türlü yere bakarız. Çünkü pusucu tayfa da ayrı, rushçı tayfa birbirinden çok başka.
Aynen. Al- Alan da bayağı büyükmüş ha.
Adam yani. Evet evet, adam aşırı büyük. Bence şu tepeye gidelim.
Marked a location.
Ama bayağı iyi temizledik kanki.
Her sese yardırdık. Birazcık bir, bir yerde bir oyalandık.
Aynen. Giriş.
Ben orada ses kaldı.
Giriş gelişme sonuç. Bu işi bitirirsek çok farklı şeyler olur.
Ben etrafa bakınıyorum bir. Hiç yok görünürde.
Arkamız temiz gibi değil mi?
Evet. Hızlıca bir baktım, temiz geldi.
Ee, bunlar nerede?
Marked a location.
Aa, burada falan olabilirler.
Orada mı?
Hayır hayır, görmedim, olabilirler. Hani pusucu tayfa her yerde olabilir ya.
Evet, pusu. Ya bu ne yapacaksın abi? Her yerde var işte. Hafif kastırdı gibi böyle.
Ben bir yemleyeyim mi kendimi?
Yo yo. Riske atmayalım.
Zıplıyorum ortalıkta işte, yemliyor dediğim o yani abi. Kaskım hiç ya, tek yemem herhalde. En orta en yüksek yerde zıplamaya çalışıyorum.
Neco, şimdi bir durum değerlendirmesi, değerlendirmesi yapalım. Bu taraftan geldik.
Enemies ahead.
Yoklar. Abi sağ tarafa bakıyorum.
Power Plant'in içinde pusu da olabilirler.
Orada da yoklar.
Hani her yerde olabilirler. Yok, orada hiç çıkmıyorlar. Hani bilmişlerdir köşede hiç çıkmıyorlardır.
E,
Geldiğimiz yerden de gelebilirler. Her yerde çıkabilir.
e.
Bok da çıkabilir.
<laughs> Abi bu şey gibi oldu ya. Dikkat ayı çıkabilir falan.
<laughs> Biliydim böyle olacağını demeyelim de en sonunda.
Aa.
Temiz abi.
Hi guys bro.
Sırt sırta verdik.
<laughs> Aynen.
Sabotaj Bu tarafı <chuckles> Sen o tarafı, ben bu tarafı.
Çok iyi.
Sen de.
Neco M P V olmuşsun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
A!
Bakalım kaç kilimiz var.
Sende de bir istedim ya.
Tamam.
Güzel hasar var yalnız. Beş olmaya rağmen <unintelligible> Ha, ondan.
Beni tuttun ya bir sefer. Ama ben de seni bir sefer tuttum.
Yok, bilmiyorum. Evet, oyun başında tuttun herhâlde.
Aynen.
Artı yirmi güzel. Yani artı değil mi?
Hemen bakıyoruz. Hasarlara bakalım. Neler yapmışız.
Abi hasara bakar mısın? <laughs>
Abi on bir leş ben yapmışım. altı leş de sen yapmışsın. on yedi leş. Çok iyi bir deneme yapmışız.
Be bereket versin.
Çok güzel. Abi on bir kile dokuz yüz kırk yedi hasar. altı kile bin yüz seksen dört hasar. Yani iki binin üstünde hasar vermişiz. Çok güzel bir video olmuş. Arkadaşlar bizi desteklemek amaçlı videomuzu beğenip tabii ki de bize abone olursanız çok çok seviniriz.
O o sondaki sahne tam olarak böyle film sahnesi gibi sondaki.
Aynen.
O nedenle beğeni yaklaştı bence.
Aynen.
O be ikimiz de iki taraftan ayrı iki arka <unintelligible> aldık.
Aynen öyle.
Aynı anda.
Sırt sırta verdik de kazandık. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok çok teşekkürler. Hoşça kalın.